Sevgilim, ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçurtmalı bir kalem, cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünden. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, sevgimiz. Ağlarım aklıma geldikçe gülüşlerimiz. Canım ela gözlerin hep bana baktı da, görmedikten sonra baksa da bir, bakmasa da. Sana neler neler söyledim, hepsini duydun da, anlamadıktan sonra duysan da bir, duymasan da. Sen var ya, hep böyleydin. Gözümden akan o damlalarda değişmedikten sonra sen dövüne dövüne ağlasan da bir, ağlamasan da. Ah be güzelim, kıymetini bilmedin her şey gibi aşkımın da. Bilmedikten sonra sen bu alemde yaşasan da bir, yaşamasan da, yaşasan da bir, yaşamasan da.
Ve Türkü Gecesi'nin daha sonuna geldik. Etkinlikte emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma, her etkinlikte nazımızı çeken Şevki Özel Fen Sesi ailesine, sahne tasarımı ve süsleme ekibi olan Duru Organizasyon'a, şiire ve sanata önem vererek bizi bu güzel gecede yalnız bırakmayan başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere siz değerli misafirlerimize, sunum metnlerinin hazırlanmasında emeği büyük olan kıymetli şair dostum Emin Aytaç'a, programın fikir babası, aynı zamanda ev sahibi, kıymetli büyüğüm Hayati Çalı Hocama ve Halk Eğitim Merkezi personeline kocaman bir teşekkür borçluyuz. Şimdi ise izninizle teşekkür konuşmasını yapmak üzere Çivril Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz Hayati Çalı Hocam'ı kürsüye
Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi duygu yüklü bu geceyi yaşattıkları için, hüzünlendirdikleri için, sevindirdikleri, mutlu ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.